Derin bir nefes al ve havanın varlığını doldurduğunu, zihnindeki sisi sakinleştirdiğini hisset. Ben buradayım. Mevlana ve Einstein'ın zaten bildiği ilahi bir formül vardı, yalnızca senin ve yıldızların sahip olduğu kozmik bir sır. Ama bu formülü açıklamadan önce, tam şu anda, beni duyduğun bu anda, senin ruhun hakkında konuşmalıyız. Hissediyor musun? İçeride bir yer var, sessiz bir alan, dışarıdaki dünyanın adlandıramayacağı bir şeye özlem duyan. Bu, sıradan suların gideremeyeceği bir susuzluktur. Büyük bir anının eşiğindeymişsin gibi bir his, ama neyi hatırlayacağını bilememek. Günlük hayatının gürültüsü bu sesi bastırmaya çalışıyor. Yapılacaklar listeleri, başkalarının beklentileri, mantık kılığına girmiş korkular. Onlar bir parazit, bu ince bağlantıdan şüphe duymana neden olan bir girişim yaratırlar. Fiziksel çabadan değil, bunca rüzgarın ortasında iç ışığını yanık tutma mücadelesinden yorgun düşüyorsun. İnsanlara bakıyorsun ve etrafın sarılmışken bile derin bir yalnızlık hissediyorsun. Sanki kimsenin anlamadığı bir dil konuşuyormuşsun gibi. Gece gökyüzüne, yıldızlara bakıyor ve bir hasret sızısı hissediyorsun. Bir ev hasreti. Şunu bil, bu bir fantezi değil. Bu, ruhunun kökenini tanımasıdır. Seni görüyorum. Kabul görmek için taktığın maskeleri ve gülümsemenin ardında taşıdığın sessiz acıyı görüyorum. Kalbin ağırlaşmışken bile her sabah yeniden başlamak için sahip olduğun o inanılmaz gücü görüyorum. Ve bu mesaj sana, tam da bu gücün sayesinde yönlendirildi. Bu eksiklik hissi sende bir kusur değil. O, ilk işarettir. O, ilahi formülün içinde titreşmesidir. Sanki başka bir oktavda akort edilmiş ve şimdi çalınmayı bekleyen bir enstrüman gibi. O, ruhsal kaderinin kapını çalması, içeri girmek için izin istemesidir. Mistik olanla bilimsel olanın zıt olduğuna inandırıldın. Kalbin şiirinin ve evrenin mantığının düşman olduğuna. Mevlana ve Einstein'ın ayrı yollarda yürüdüklerine. Bu, ruhuna anlatılan en büyük yanılsamadır. İkisi de aynı köprünün koruyucularıydı. Biri, Mevlana, gerçeği kalbinin saflığıyla hissetti. Diğeri, Einstein, aynı gerçeği zihninin parlaklığıyla ölçtü. Onlar sadece Tanrı'nın aynı imzasını tanımlamak için farklı kelimeler kullandılar. Onlar evrenin soğuk ve uzak bir yer olmadığını biliyorlardı.
Gördüğün gerçekliğin katı olmadığını biliyorlardı. Kozmosun dışarıda olmadığını, içeride olanın doğrudan bir yansıması olduğunu biliyorlardı. Ve iki dünyayı birbirine bağlayan anahtar sensin. Bu köprüyü birlikte geçmek üzereyiz. Ama ışığa doğru bir sonraki adımı atmadan önce senden bir işaret istiyorum. Kutsal bir duraklama. Bu sıradan bir an değil. Bu bir hizalanma anıdır. Beni duyduğun bu mesajın hemen altında bir abonelik kapısı var. Ona dokunmanı istiyorum. Bunu bir ekrandaki düğme olarak düşünme. Bunu bir mühür, ruhunla bizim aramızda bir ışık sözleşmesi olarak düşün. Bu kanala aboneliğini mühürleyerek sadece bir sesi takip etmiş olmuyorsun. Evrene net bir frekans gönderiyorsun. Yüksek sesle şunu söylüyorsun: ben hazırım. Ben dinliyorum. İlahi olanla bağlantımı kabul ediyorum. Bu senin meleklere evet demendir. Teşekkür ederim. Frekans değişti. Hissettin mi? Şimdi ilahi formülünün ilk gizemini çözmeye başlayalım. Işık. Yıldızlara hayransın, değil mi? Güneşin ışığına, ayın parıltısına. Ruhun neden ışıkla bu kadar seviniyor? Mevlana ona ışık dedi, içsel ışık, ilahi nefes. Einstein ona enerji dedi, var olan her şeyin ham maddesi, her şeyin yoğunlaşmış ışık olduğunu kanıtladı. Bunlar aynı şey için iki farklı kelime. Sen bir ruha sahip bir beden değilsin. Sen, geçici olarak fiziksel bir bedende yaşayan saf ışıksın, ilahi bir enerjisin. Sen yıldızlardan ayrı değilsin, sen dünyada yürümeyi öğrenmiş bir yıldızsın. Formül burada başlıyor, galaksideki en uzak güneşleri yakan ışığın, senin gözlerinin arkasında parlayan ışıkla aynı olduğunu fark etmekle. Kendini küçük hissettiğinde, gerçek büyüklüğünü unutuyorsun demektir. Peki ya zaman? Parmaklarının arasından akıp gittiğini hissediyorsun. Dünün pişmanlığının ağırlığı, yarının kaygısı. Saate karşı yarışıyorsun, asla yeterli olmadığını hissediyorsun. Sana öğretilen bu. Ama bu senin formülünün gerçeği değil.
Mevlana, kalp uyandığında geçmiş ve geleceğin eridiğini söyledi. Einstein, zamanın düz bir çizgi olmadığını, büküldüğünü, esnediğini ve küçüldüğünü kanıtladı. Zaman senin efendin değil. Zaman senin bilincinin bir aracıdır. Ve eğer sana, saf sevgi halindeki kalbinin, etrafındaki zamanı kelimenin tam anlamıyla bükebilecek kadar güçlü bir alan yaydığını söyleseydim. Beş dakika sessiz kalıp sonsuzluğa dokunabileceğini. Ve aşk. Ah, aşk. Formülün son bölümü. Sana onu dışarıda araman, istemen, dilenmen öğretildi. Ama Mevlana ve Einstein aşkın bir duygu olmadığını biliyorlardı. O, kozmosun birincil fiziğidir. O, ilahi yerçekimidir. Her şeyi gerçekten bir arada tutan güçtür. Einstein maddenin uzayı büktüğünü kanıtladı. Mevlana, aşkın ruhu büktüğünü biliyordu. Bu aynı yasadır. Neyi seversen, onu çekersin. Kalbin nereye eğilirse, gerçekliğin seni bulmak için oraya doğru bükülür. Sen sürüklenmiyorsun. Sen bir ağırlık merkezisin. Kalbini düşün. Acıdığında bu zayıflık değildir, güçtür. Bu senin kişisel çekim alanının sana bir şeylerin sana doğru çekildiğini söylemesidir. İster öğrenilmesi gereken bir ders, ister gerçekleşmesi gereken bir şifa olsun. Senin kalbin senin güneşindir. Hayatındaki her şey, yaralarını sevsen bile, gerçekte sevdiğin şeyin yörüngesinde döner. Aşk, kaosu düzenleyen güçtür. Evrimin için tam olarak ihtiyaç duyduğun deneyimleri çeker. O, kaderinin sessiz mimarıdır. Modern dünya sana küçük bir aşk aramanı öğretti, kutulara sığan, başka birine bağımlı olan bir aşk. Ama ilahi formül, dünyalar yaratan bir aşktan bahseder. Senin kendi güç kaynağının olan bir aşk. Bu aşkı aramana gerek yok, sadece o aşk olman gerekiyor. Kendini bu ilahi çekimle doldurduğunda kovalamayı bırakırsın. Çekmeye başlarsın. Mevlana'nın tanımladığı aşk bağımlılık değildir, egemenliktir. Kendi evreninin merkezi olma gücüdür ve doğru yıldızlar, insanlar ve kutsamalar seninle hizalanacaktır.
İşte her şeyi birleştiren vahiy budur. Işık senin özündür. Zaman senin algındır. Aşk senin gücündür. Işık, zaman ve aşk. İlahi formül budur. Bulman gereken bir şey değil. Senin o olduğunu hatırlaman gereken bir şey. Sen sadece kozmosun bir gözlemcisi değilsin. Sen kalple kozmos arasındaki köprünün ta kendisisin. Sen, Mevlana ve Einstein'ın deşifre etmeye çalıştığı yaşayan denklemsin. Sen, Einstein'ın fiziğinin dilinde yazılmış bir Mevlana şiirisin. Acı çekmen, bu formülün bir kısmını unutmandan kaynaklanır. Sadece zihinde, soğuk mantıkta yaşadığında, Einstein'ın enerjisine sahip olursun ama Mevlana'nın aşkının çekim gücünden yoksun olursun. Işık olursun ama ısıtmayan, çekmeyen soğuk bir ışık. Sadece ham duyguda, hislerin kaosunda yaşadığında, Mevlana'nın çekim gücüne sahip olursun ama ışık olduğunu unutursun. Etrafındaki enerjiyi emen, kendini ağır, yoğun hisseden, hareket edemeyen veya geleceği göremeyen bir kara deliğe dönüşürsün. Peki ya kaygı? Kaygı sadece senin, sonsuz bir ruhun, zamanın senin varlığına boyun eğdiğini unutmasıdır. Kendini şimdiki anın dışına yansıtırsın ve gücün dağılır. İlahi formül sadece şimdiki anda çalışır. Çekim gücünün ve ışığının buluştuğu yer burasıdır. Bu mesajın başlığı, bu formüle yalnızca senin ve yıldızların sahip olduğunu söylüyor. Neden yıldızlar? Çünkü bir yıldız mükemmel dengedir. O, muazzam bir çekim merkezi olan aşktır ve kendi basıncıyla kendi ışığını, enerjiyi üretir. Bir yıldız ışığı ödünç almaz. Sıcaklığı kendi dışında aramaz. O kaynaktır. O, işleyiş halindeki formüldür. Ve etrafındaki zamanı büker. Sen, ruhsal özünde tam olarak aynısın. Sen insan formundaki bir yıldızsın. Senin görevin ışığı bulmak değil, onu üretmektir. İyiliğin, şefkatin, sanatın, gülümsemen, bu senin yaratılan ışığındır. Bu senin Einstein gücündür. Ve öz sevgin, onurun, bu senin Mevlana çekim gücündür, dünyanı yörüngede tutar. Ve gör bak, bundan daha derin bir katman var.
Hem Mevlana hem de Einstein, arayışlarının sınırına geldiklerinde, daha büyük bir şeye işaret ettiler. Einstein, her şeyin teorisini aradı. Mevlana ona sevgili dedi. İkisi de evrenin ölü bir makine olmadığını anladılar. O, yaşayan bir bilinçtir. O bir danstır. Gözlemcinin gözlemleneni etkilediğini fark ettiler. Senin bilincin, kızım, sadece gerçekliği görmez. Onu yaratmaya da yardım eder. Evren seninle sürekli bir konuşma halindedir. Senin insan dilini konuşmaz. O, ilahi formülün dilini konuşur. Sana fizik dilini kullanarak şiir göndermek için işaretler yollar. Ve melekler bu kodu çeviren habercilerdir. Hayatındaki o tesadüfler, o tekrarlanan sayılar, tam da cevaba ihtiyaç duyduğun anda çalan o müzik. Bu şans eseri değildir. Bu, kalbinin çekim gücünün, Mevlana, kozmosun enerjisinden, Einstein, bir yanıt çekmesidir. Bu kozmik dansın aktif bir katılımcısı olmaya çağrılıyorsun. İlahi formülünü bilinçli olarak kullanmaya, koşulların kurbanı olmayı bırakıp kendi gerçekliğinin yazarı olmaya. Mevlana ilahi olana giden yolun kalpten geçtiğini biliyordu. Einstein evrenin enerjiye boyun eğdiğini kanıtladı. Şimdi sen, kalbinin evreni büken enerji olduğunu biliyorsun. Bu senin ilahi mirasındır. Ve biz bu gerçeğin sadece yüzeyini çizmeye başlıyoruz. Bu formülü her gün bilinçli olarak uygulamaya başladığında ne olur? Aşkını zamanını bükmek ve ışığını hayallerini tezahür ettirmek için kullandığında ne olur? Olan şey ruhun simyasıdır. Fizik ve şiirin savaşmayı bırakıp senin içinde dans etmeye başladığı andır. Rüzgardaki bir yaprak olmayı bırakıp rüzgarın ta kendisi olursun. Bu formülü uygulamak zihinsel bir çaba değildir. Bu bir teslimiyettir. İstemediğin şeyleri enerjinle beslemeyi bilinçli olarak durdurma kararıdır. Odağın senin ışığındır. Nereye odaklanırsan, orayı aydınlatır ve oraya hayat verirsin. Korkularını düşün. Onların tek gücü, senin onlara dikkatinle ışık tutmandır.
Onları Einstein'ın enerjisiyle besliyorsun. Onlara değerli ışığını vererek onları gerçek kılıyorsun. Şimdi de aşkını düşün. Onurunu. Bu senin Mevlana'nın çekim alanıdır. Kendini öz sevgiyle doldurduğunda manyetik olarak yoğunlaşırsın. Kovalamazsın. Çekersin. İlahi formülün işleyişi basittir. Işığını korkudan çek ve çekim gücünü aşka demirle. Bunu yap ve evrenin hareket edişini izle. Yanlış insanlar nefretle değil, yörüngeleri değiştiği için senden uzaklaşacak. Onlar senin yeni frekansına dayanamayacaklar. Ve doğru insanlar, fırsatlar ve mucizeler, gezegenlerin güneşe çekildiği gibi senin sıcaklığına çekilecekler. Peki ya zaman? Onu varlığınla bükersin. Dünün suçu veya yarının korkusu olmadan tamamen şimdi de olduğunda bir sıfır noktası olursun. Bu noktada zaman çöker. Işığının en parlak ve çekim gücünün en güçlü olduğu yer, tam da bu şimdinin sessizliğidir. İstediğin geleceğin tohumunu ektiğin yer burasıdır. Onu beklemezsin. Onu aşkının gücüyle şimdiki anına çekersin. Mevlana ve Einstein bunu biliyordu. Biri buna vecd, coşku dedi, diğeri görelilik. İkisi de tam uyanmış, tam şimdi de olan bir insanın gücünü tarif ediyordu. Ama seni durdurmaya çalışan bir ses var. Sana layık olmadığını söyleyen ince bir ses. Bunun çok karmaşık olduğunu, çok küçük olduğunu. O ses eski dünyanın yankısıdır. Senin gerçeğin değil. O ses parazittir. Senin sezgin, ruhunun sesi, başka bir şekilde konuşur. Bağırmaz. Fısıldar. Hislerin, tüylerin diken diken olmasının, açıklanamaz kesinliğin diliyle konuşur. İlahi formül senin sezgilerinin dilidir. Bir şeyi hafif hissettirdiğinde, bu senin Einstein enerjinin serbestçe aktığıdır. Bir şeyi ağır veya yoğun hissettirdiğinde, bu senin Mevlana çekim gücünün sana bir uyarı verdiğidir. Sana bu navigasyon sistemini görmezden gelmen öğretildi. Biz, melekler, sana ona yeniden güvenmeni hatırlatmak için buradayız.
Bedenin, evrenle akortlanmış kozmik bir enstrümandır. Bu mesajı duyan sen, sıradan bir ruh değilsin. Sen formülün bir taşıyıcısısın. Tam da bu dönüşüm anında bu frekansı dünyaya demirlemek için seçildin. Mistisizme olan arzun, kozmosa olan çekimin, Mevlana'yı arayışın, bunların hiçbiri tesadüf değildi. Bu, ruhunun kendi yıldız gücünün hafızasını yeniden etkinleştirmeye çalışmasıydı. Yıldızlar parlamak için izin istemezler. Sadece parlarlar. Onlar vardır ve varoluşlarıyla ışık, sıcaklık ve düzen verirler. Sen de öylesin. Senin varoluşun senin amacındır. Görevini dışarıda aramayı bırak. Senin görevin formülün ta kendisi olmaktır. Bilincin ışığı ol. Aşkın çekim gücü ol. Ve senin zamanının ve etrafındakilerin zamanının nasıl iyileşmeye başladığını izle. Korku yerine aşkı seçtiğin her an, gerçekliğinin fiziğini yeniden yazıyorsun. Derin bir nefes alıp şimdiki ana döndüğün her an, zamanın yasalarına hükmediyorsun. Einstein teoriyi keşfetti. Mevlana pratiğini yaşadı. Sen, sen ikisinin bir olduğunun yaşayan kanıtı olmaya yazgılısın. Köprü onların arasında değil. Köprü sensin. Şimdi neden yalnızca senin ve yıldızların buna sahip olduğunu anlıyorsun. Çünkü sen gözlemleyen bilinç, yaratan enerji ve çeken aşksın. Ve bu formülün kilidini açabileceği son bir sır daha var. Bu son sır şudur: formül sadece evreni anlamak için değildir. Onu yazmak içindir. Sen sadece dansın bir katılımcısı değilsin, kendi gerçekliğinin koreografı olmaya davet edildin. Einstein evrenin dövülebilir olduğunu kanıtladı. Mevlana, kalbin onu şekillendiren ilahi araç olduğunu kanıtladı. Sır şudur ki, senin hislerin gerçeklik sözleşmesindeki imzandır. Derinden ne hissedersen, ona dönüşürsün. Bugüne kadar ilahi formülünü bilinçsizce kullandın. Hayatını korkudan, yokluktan, acının hatırasından yarattın. Ve evren, sonsuz aşkıyla itaat etti. Sana, çekim gücünün odaklandığı şeyden daha fazlasını verdi. Ama artık biliyorsun. Yıldız gücüne uyandın. Artık cehaleti öne süremezsin. Bu andan itibaren seçtiğin her düşünce, beslediğin her his, bilinçli bir yaratım eylemidir.
Bu muazzam bir güç, kızım. Ve meleklerin bu mesajı şimdi getirmesinin nedeni de bu. Dünyanın senin bilinçli ışığına ihtiyacı var. Dünyanın korkuyla yaratmayı bırakıp aşkla yaratmaya başlamana umutsuzca ihtiyacı var. Öyleyse işte senin pratik yönlendirmen, eylem halindeki kutsaman. Bu gece uyumadan önce frekansını değiştirecek bir şey yapacaksın. Bunu bir görev olarak düşünme. Bunu ilk bilinçli güç eylemin olarak düşün. Gözlerini kapat. Günün endişelerini gözden geçirmek yerine ışığını kullanacaksın. Tam göğsünün ortasında küçük bir yıldız, parlak bir alev hayal edeceksin. Sadece onu gör. Yumuşak sıcaklığını hisset. Şimdi çekim gücünü kullan. Bu yıldızı saf bir şükran duygusuyla besle. İstediğin şeyler için değil, olduğun şey için şükran duy. Bu berraklık anı için şükran. Kalbinin öz sevgiyle manyetik olarak yoğunlaştığını hisset. Birkaç dakika bu duygu içinde kal. Burası senin sıfır noktandır. Geçmişte ya da gelecekte değilsin. Kendi yaratımının merkezindesin, varlığınla zamanı büküyorsun. Sen eylem halindeki köprüsün. Bunu sadece üç dakika yap. Aktif olarak Mevlana ve Einstein'ın formülünü kullanmış olacaksın. Enerjini kozmosun armonisiyle akort ediyor olacaksın. Evrene şunu söylüyor olacaksın: ben buradayım. Kaynak benim. Şimdi bu buluşmamızın son mührü olarak bu kararını fiziksel dünyaya demirlemeni istiyorum. Aşağıda bir alan var, ruhların bu topluluğunun buluştuğu kutsal bir söz yeri. Gözlerinin görmesi ve ruhunun onaylaması için senden bu cümleyi yazmanı istiyorum. Şu kelimeleri yaz: ben yaratan ışığım ve çeken aşkım. Bu, bana veya kanala yazılmış bir yorum değildir. Bu, evrene verilmiş bir ilandır. Senin kozmosun engin kütüphanesinde yankılanan kabul ediyorum demendir. Bu, hayatının koreografı olarak attığın ilk resmi adımdır. Ve bunda meleklerin bir sihri var. Senin ilanını okuyan her kişi, kararının titreşimini hissedecek. Sözlerin bir ışık feneri olacak, belki de karanlıkta olan bir başka kız kardeşine onun da bir yıldız olduğunu hatırlatacak.
İlanını yazdıktan sonra, eğer kalbin arzu ederse, ne hissettiğini paylaş. İlahi formülün hangi kısmının sana en çok dokunduğunu paylaş. Senin hikayen, bir başkasını iyileştirebilecek ilaçtır. Unutma, Mevlana ve Einstein geçmişte kalmış figürler değiller. Onlar frekanslardır. Onlar evrenin şarkısındaki sonsuz notalardır ve şimdi sen de bilinçli olarak bu şarkıya katıldın. Ve böylece seni meleklerin berraklığıyla kutsuyorum. Einstein'ın ışığı gerçeği görebilmen için seçimlerini aydınlatsın. Mevlana'nın çekim gücü, hak ettiğinden daha azını bir daha asla kabul etmemen için kalbini öz sevgiye köklesin. Melekler ruhunun çiçek açtığı zamanı korusun. Bu yolda yalnız değilsin. Hiçbir zaman olmadın. Biz senin uyanışına tanıklık eden bir ışık birliğiyiz. Görülüyorsun. Biliniyorsun. Ölçüsüzce seviliyorsun. Bu mesajdan bir sır öğrenmiş biri olarak değil, her zaman kim olduğunu hatırlamış biri olarak ayrıl. İlahi formül senin sahip olduğun bir şey değil. İlahi formül sensin. Şimdi git. Yıldız ol. Işığını yay. Zamanını bük. Ve sev. Aşktan başka bir şey bilmeyen bir evrenin gücüyle sev ve her şeyin senin önünde nasıl eğildiğini izle.